Aşağıdaki verilen sayıların hangisinde 4 rakamının basamak değeri 40.000'dir? Önce 40.000'i bir kendimiz yazalım. Burada 4'ü alıyoruz. Yanındaki iki rakam için 0 yapıyoruz. Bu 400 oluyor. Olmaz. Bu 4'ü alıyoruz. Yanındaki iki her rakam için bir 0 alıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 5. O da ne olur? 400.000 olur. Bunu alırsak evet 40.000 olur. Bunu alırsak 4.000 olur. 4'ten sonra 2 0 400 olmaz. 4'ten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 0 olmaz. 4'ten sonra 4, 0 olur. 4'ten sonra 3, 0 olmaz. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Evet, yeni sorumuza geçelim. 7 rakamının basamak değerinin toplamı kaçtır? Basamak değeri zaten sayının içinde gizlidir. Biz sadece 7'leri yazacağız. Başka sayılar için 0 yazacağız. 2, 7 yazacağız. 0, 0 başka sayılar için bunu yazacağız. Evet. Öne çıkan alalım. 7'leri yazıyoruz. Diğer rakamlar için 0 yazıyoruz. 707, 700 Bursa öne çıkan cevap ve doğru cevap.
Bu soruda modelleme var. Burada yapılacak iş renkli bölü hepsi yerine koyacağız. Renkli bir tane var. Hepsi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane var. Biri 8'e böleceğiz. 1, 8'e bölünecek. Çizgimizi alacağız. Biri içinde yok. Renk değiştirelim. Metin alalım. Burası 10 olacak. Burası 0 tam olacak. Onun içinde bir kere 8 çıkarsa 2 kalır. Başka renk ekleyeceğiz. Yukarıdan 0, 20. 20'de 8. 3 kere 8 fazla gelir. 2, 8, 16. 16. Kalan 4. Renk değiştirelim. Gökten 0 yağar 40. 40'ın içinde 5, 5 kere çizgilerimizi alalım. Evet. Evet, şunu alalım. Ne diyordu? %1'ler. Onda birler, %1'ler 2. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, sorularımız bitti. Eğer videolarımızı beğendiyseniz ve izlediyseniz lütfen abone olun. Emeklerimiz zayi olmasın.